İki, bir.
Herkes ve ben arkadaşlar bir şey git bir şey git bunu
Balon oynayacağız de.
bunu ona bunu şişi bunun ona
Bana bakar mısın Mevanur? Evet.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mevoş'la birlikte balonlarla oynayacağız, değil mi?
şişi.
Evet. Şimdi kalk bakalım ayağa. Evet, bakalım. Pink color, pink color, where are you? Nerede? Ah!
Haydi. Ay.
Here I am, here I am, how do you do? Ee, hayır hayır daha değil. Ye- Green color, green color, where are you? Ah. Here I am, here I am, how do you do? Green. Ee, orange color, orange color, where are you? Orange color? Here I am, here I am, how do you do? Tamam hadi. Dur, yellow color, yellow color, where are you? Hadi. Oh. <laughs> Here I am, here I am, how do you
Da.
Meva ablanla birlikte sen de söyler misin şarkıyı?
do? Here, şimdi.
Beraber söyleyin hadi.
Pink color de.
Pingo.
Where are you de.
Ejima.
Here I am de.
Da.
Aa.
Da.
Ver ablanı. Getir balonları Meva.
Pembe iş de o da.
Nerede? Yerde miymiş o da? Tamam Livanur.
Pembe yere.
Bir tane daha vardı da neyse.
Koltuğun arkasına kaçtı o.
Gitmiş o. Gel Mevoş.
Mevoş.
Ya küçük attı.
Mevoş gel.
Tamam, o orada kalsın. Gel gel. Girme şimdi oraya, gel. Kızım nereye giriyorsun?
Ya.
Meva neredesin?
Hello. Merhaba.
Ama orada kaldı.
Geri git.
Koltuğa çek.
Meva orada mı kaldın?
Koltuğa koltuğa çek.
Merhaba.
Koltuğa çek.
Hadi çık hadi.
Pembe dedi.
Gel.
Hayır. Yeşil.
Evet hadi çıkıyorsun.
Aa, orada kal. Ayağım oldu.
Neden oraya girdin sen ya?
Ama orada. Ama da.
Tamam hadi. Gel bakalım.
Ya. Anne sizi bunu.
Ver ben şişireyim, ver. Şişireyim mi?
Bak şimdi Mevoş, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu alacağız. Böyle koyacağız. Parmağımın arasına koyacağım bu sefer.
Parmağı ayış koy.
Ve bir tane daha. İki tane yapalım arkadaşlar bu sefer. Mevoş turuncuyla sarıyı istedi. Ay. Nerede?
Ada.
<laughs> Bu kısalmış biraz. Ha, tamam. Tamam. Aa, kaçıyor arkadaşlar sarı. Sarı kaçıyor. Beceremedik galiba biz bunu.
Yeter kızım, onları Meva'ya bir ver, verir misin?
Tamam. Ay. <laughs> Tamam hadi. üç, iki, bir. Hangisi sarı?
Bu.
Sarı. Tamam çıkar. Oy. Hangisi turuncu?
Bu.
Wow, aferin sana.
Sen işe.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Biraz bay bay yap.
Bye bye.